Kronik olarak yaygın kas ağrıları, yorgunluk, uyku sorunları, depresyon, anksiyete gibi problemlerle seyreden fibromiyalji, sanıldığının aksine çözümsüz bir hastalık değildir. Ancak hastalığın mekanizmalarını anlamak ve bu sayede sadece belirtileri baskılayan tedaviler yerine sebebe yönelik tedaviler yapmak gerekir. Fibromiyalji yaygın ağrılarla seyretmesi sebebiyle kas romatizması, yumuşak doku romatizması olarak adlandırılır. Ancak fibromiyalji kasların primer bir rahatsızlığı değildir. Sadece çok daha derin problemler kaslar üzerinden dile gelir. Fibromiyaljinin esas sebebi vücudun tüm iç dengelerini düzenleyen ve otonom olarak çalışan vejetatif sinir sisteminin fonksiyonlarında bozulma ve hücreler arası bağ dokusunda biriken toksinlerdir. Vejetatif sinir sisteminin fonksiyonları bozulduğunda birincisi kan damarları dokulara yeterince kan sağlayamaz ve dokuların oksijenlenmesi bozulur. İkincisi ise lenf damarlarının çalışması bozulur ve vücuttan atılması gereken toksinler yeterince atılamaz. Sonuçta yeterli oksijen alamayan ve toksin biriken dokuların çalışması bozulur ve yaygın ağrılar, kronik yorgunluk, uyku bozukluğu, depresyon gibi hastalığın kronik belirtileri ortaya çıkar. Peki vejetatif sinir sisteminin fonksiyonları neden bozulur? Kendisi belirti vermediği halde vücutta uzak etkiyle biyolojik stres oluşturarak hastalığa neden olan problemli vücut bölgeleri temel sorumludur. Biz bu bölgelere bozucu alan diyoruz. Mesela iltihaplı ancak belirti vermeyen dişler, bademcikler, sinüsler, problemli çene eklemleri, ameliyat izleri, bağırsak flora bozuklukları, sessiz seyreden sindirim ve ürogenital organlardan oluşan fonksiyon bozuklukları, kronik psikolojik yüklenmeler en sık gördüğümüz bozucu alanlardır. Hepsinin ortak özelliği sessiz seyretmeleri, bu yüzden fark edilmemeleri fakat uzun süre devam ettiklerinde sistemin çökmesine neden olmalarıdır. Bozucu alanların klinik belirti vermedikleri gibi laboratuvar ve radyolojik yöntemlerle de saptanamazlar. Bu yüzden fibromiyalji hastalarının tüm tahlil ve filmleri normal bulunur. Peki nasıl saptanacak bu bozucu alanlar? Fonksiyonel düzeyde yani enerji düzeyinde olan bu bozukluklar ancak kinezyolojik kas testleri, bioscan, Reviquant gibi biyoinformatif yöntemlerle saptanabilir. Tedavide de bozucu alanlar saptandıktan sonra bu alanların tek tek elimine edilmesi gerekir. Biz bu amaçla nöral terapi enjeksiyonları uyguluyoruz. Nöral terapi bozucu alanları tedavi ettiği gibi vejetatif sinir sisteminin yeniden sağlıklı çalışmasını sağlar. Eğer bozucu alanımız birçok hastada görüldüğü üzere bağırsak flora bozukluğu ise Nöral terapiye ek olarak floranın probiyotik ürünlerle desteklenmesi, ağır metal yükü saptandıysa şelasyon ürünleriyle ağır metallerin vücuttan temizlenmesi, asit yükü saptandıysa asidoz tablosunun hem alkali beslenme hem de oral veya damardan yapılacak baz tedavilerle giderilmesi, besin duyarlılıkları saptandıysa bu besinlerin diyetten çıkarılması gerekir. Eğer bozucu alanımız psikolojik yükler ise mikrosistem akupunktur, psikokinezyoloji, Bach çiçekleri gibi yöntemler kullanılır. Eğer bozucu alanımız elektromanyetik yükler ise doğal manyetik frekanslarla tedavi gerekir. Sonuç olarak bu saydığımız mekanizmalardan dolayı antidepresan, antiepileptik ilaçlar vermek ya da kaslara yönelik manuel terapi, kuru iğneleme, fizik tedavi gibi işlemler yapmak sadece kısmi ve geçici faydalar sağlar. Fibromiyaljinin tam olarak tedavisi ise ancak ve ancak tüm vücutta stres oluşturan yüklerin tam olarak saptanması ve tek tek bunların elimine edilmesiyle mümkündür.